Hazreti İbrahim, Fususu'l Hikem beş, Cemalnur Sargut, Nefes Yayınları. Sıddık, Nebi, Resul, İmam ve Allah'ın Halili, dostu bir peygamber. Fususu'l Hikem'in Hazreti İbrahim faslındayız. İbnül Arabi, Allah İbrahim'i dost edinmişti. Nisa yüz yirmi beş ayetinden yola çıkarak dostluğun arkasındaki manaya işaret ediyor. Aşk, aşırı sevgi ve yaratılmışın hatalarını, özellikle kendine kötülük yapanı, Yaradanı olan muhabbetiyle affetmek. İşte halillik, yani Allah'ın tecellisi Hazreti İbrahim'de bu şekilde zuhur ettiği için Hazreti İbrahim dostluk makamına ulaşır. Hakkın aynası olur. Mübarek vücudunda Allah'ın isim ve sıfatları kemale erer. Fususu'l Hikem'in diğer faslarında olduğu gibi bu bölümde de Muhammedi hakikatin kapıları açılır. Hazreti İbrahim bize dostluktan Habibliğe geçiş sırrını öğretir. Aşk, aşırı sevgi, teslimiyet ve tevekkül.